Merhaba çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz gönlüme, gönül tahtıma, evime.
Merhaba çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz, sefalar
Baykuşçum, canım benim Şahin Bey, çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? Berkay, hoş geldin Berkay Bey, canım benim. Hoş geldiniz. Annesinin kuzusu Berkaycığım. Selam, nece sen? Teşekkür ederim. İyiyim elhamdülillah. Sizleri sormalı. Ateş, çok geçmişler olsun evladım. Ee, Berkay Yavuz, hoş bulduk anam demiş. Canım annesinin kuzusu. Teşekkür ederim. Böyle canı gönülden e, annem e, deme, demeniz, anam demeniz beni çok çok mutlu ediyor. Teşekkür ediyorum yavrularım. Çok sağ olun. Sağ ol ablam demiş Ateş. Teşekkür ediyorum Ateşciğim. Nasılsınız çocuklar? Bugün hava, gece e, çok dua ettim. Kediler çok kötüydü. Allah yumuşatmış. Dualarımızı kabul etti galiba. Hava biraz yumuşadı. Gece gerçekten dua ettim çocuklar. Hayvanlar çok üşüdüler. Teşekkür ediyorum. İyiyim Berkaycığım. Çok çok teşekkür ederim. Annem bu sana teşekkür ederim yavrum. Şurayı biraz açayım da. Şöyle eve bir hava girsin ya. Camların silinmeye ihtiyacı var. Sileceğim camlarım kirlenmişler. Evler temizlenecek. Oh oh oh. Düş bakalım eski telefon. Aa kız Eza, aziz Allah. Ezana denk geldik. Ali e, Ber... Aa kız. Şöyle hafif kısalım, sesim duyulmuyor. Hmm, ne kadar güzel okunuyor ama. Ay ay ay.
Ee, ezan dursun da ondan sonra aziz Allah. Siz beni duymuyorsunuz. Mers Ali e, Ek, Ekber Ekber Bay, Ali Ekber Bay, tabiat adamı. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Çok naziksin evladım. Çok çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ay ben o kadar kilolu değilim ya. Bu niye böyle gösteriyor beni? <laughs> Çocuklar ben kilolu değilim bu kadar ya. Allah Allah bak. Bu beni niye böyle gösteriyor? Bu ekran mı? Eni, enine doğru mu? Ne bu ekran? <laughs> Ay. Tövbe estağfurullah. Ekranda, ekranda kilolu görünüyorum. Allah Allah. Hay, hasbinallah. Ne garip görünüyorum. Ee, anne ella, elahim durulunk. <laughs> Vallahi çocuklar bu ekranda e, biraz ekran da bozuk ya. Bozuk. Anlamadım. El, ilahim elahim dur. Aziz Allah diyoruz biz ama siz elahim ne? Durulunk. Vallahi çocuklar Mehdi Bravo anlayamadım onu. Annem e, bu sana demiş. Teşekkür ediyorum. Çok naziksin. Artı kalp eşittir. Kalp eşittir eşittir artı kalp. Ondan sonra yara bantı ne? <laughs> Ay kalbini mi yaraladım? Ah yavrum ah. Ah ah benim bebeğim. Ondan sonra Berkay Yavuz. Ah sen merhabalar. Hoş geldin başkan, sevgili başkan. Nasılsınız hanımefendi? İyi misiniz? Anne yok demiş. Ne bilmiyorum ki yok. Selamun aleyküm. Çocuklar Türkçe yazın ya. Türkçe yazın. Teşekkür ediyorum. Ali e, Berk Berkay. Ay bazen heceliyorum ya. <laughs> Nasılsın canım Ahsen'cim? İnşallah iyisindir. Güzel kızım. Güzel hanımefendi. Berkay vallahi heceliyorum bazen. <laughs> Gerçekten. Yani o, o kadar e, kitap okumuş ben. <laughs> Okurken hecelemem çok garip oluyor. Evet, iyiyim çok şükür Allah'a.